Evet arkadaşlar, size bugün Vestel beş bine nasıl yazılım atılır onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi Vestel beş bin biliyorsunuz Vestel'in çıkardığı cihazlardan biri. M T K chipsetli olanı var, Qualcomm chipsetli olanı var, e, tek simli olanı var, çift simli olanı var arkadaşlar. Benim elimde bulunan tek simli ve Qualcomm chipsetli olan. Şimdi dosyaları da burada görüyorsunuz arkadaşlar. Bu dosyaları da buraya ben kopyaladım. E, bu dosyaları arkadaşlar e, ben videonun altındaki linke koyacağım. Oradan indirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi burada e, burada parçalar halinde verilmiş Vestel yazılımı arkadaşlar. Önce bunu çıkartacağız. Sonra bir de Q P S T diye bir yazılımımız var. Bu da Qualcomm cihazlara yazılım atmak için kullanılan bir e, yazılım programı. E, önce şeyimizi çıkartalım. Vestel beş binin yazılımını çıkartalım. Zaten beş parça. İlkini çıkarmanız yeterli. İlkini çıkardığınız zaman otomatikman diğerlerini de hepsini arkadaşlar çıkartıyor. Şimdi bir açılsın. E, dosyamız insin. Bu arada Q P S T'yi de çıkartalım arkadaşlar. Onu da aynı şekilde e, klasörü çıkartalım. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar Q P S T'yi çıkardık. İçine giriyorum. Ee, burada driver bölümü var arkadaşlar. Eğer sizin bilgisayarınızda driver kurulduysa önce bu driver'ı kurun arkadaşlar. Ee, bunu kurduktan sonra e, Q P S T programını kurarsınız. Şimdi e, ben bunu çalıştırıyorum arkadaşlar. Böyle bir çalıştıralım. Evet. Programımız kuruluyor. Bu arada diğer yazılımımız da çıkartılıyor arkadaşlar. Next diyorum. Kabul ettiğimi söylüyorum arkadaşlar. Hangi klasöre kuracağını burada gösteriyor zaten arkadaşlar. Komple kurmasını istiyorum ve install diyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi Vestel beş bine yazılım atacağız ama burada unutmamamız gereken şeylerden biri arkadaşlar. Yazılım atmaya başlamadan önce muhakkak cihazınızda varsa Google hesabı silin. Yoksa açılış ekranında kalır. Muhakkak Google ayarlara girin. Hesaplar bölümünden Google hesabınız varsa bunu silin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, Qfil yani Q P S T programımız kuruldu. Bununla işimiz bitti. Şimdi e, şu dosyalarımız da çıkartılsın arkadaşlar. Şuradan devam edeceğiz. E, bakın şöyle göstereceğim ben şimdi size.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dosyalarımızı çıkardık. Burada bakın ee, burada iki gigabaytlık olan versiyon var. Burada normal versiyonu var arkadaşlar. Ama biz normal versiyonunu kullanacağız. Şimdi burada arkadaşlar ee, dikkat etmemiz gereken husus Q P S T programını kurduk. Şimdi kurduktan sonra arkadaşlar şöyle yapacağız. Ee, buradan arkadaşlar tüm programlar içinde bakın burada Q P S T programının altına geliyorum. Bakın burada Qfil diye bir uygulama var. Bu Qfil uygulamasını çalıştırıyorum arkadaşlar. Şimdi bir açılacak. Açılsın. Önce bir ufak bir kurulum var. Onu yapayım. İlk defa çalıştırdığımız için arkadaşlar. Evet, Qfil programımız burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada e, güncelleme programı var. Biz burada Meta Build diye arkadaşlar Flat Build'u seçeceğiz. Buradan Browse bölümünden ve diğer bölümlerden arkadaşlar işlemlerimizi yapacağız. Gördüğünüz gibi şu an cihazımız, e, cihazımızı da bir açalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sağ tarafta cihazımız açık. Cihazımızı buradan size ben göstereceğim. Cihazımız açık. Şuradan bakın menülerine girebiliyorum. Bir sıkıntımız yok. Çalışan bir cihaz. E, fakat güncelleyeceğiz cihazımızı arkadaşlar. Şimdi yapmamız gereken şey şu arkadaşlar. Cihazımızı e, önce yazılımları seçeceğiz. Önce yazılımları seçeceğiz arkadaşlar. Peşinden e, devamında e, cihazımızı download modu alıp arkadaşlar yazılımımızı atacağız. Önce yapmamız gereken arkadaşlar programın path bölümünde browse bölümünden arkadaşlar. Bakın browse bölümüne tıklayacağım. Masa üstünde demin açtığım klasörü Vestel beş bin klasörüne giriyorum arkadaşlar. Bakın neredeydi o? Şurada alt tarafta klasöre giriyorum. Bakın yazılım burada. Tekrar içine giriyorum. Bakın şurada bir e, Proc M M C Firehouse seksen dokuz sıfır dokuz. Bu cihazda kullanılan e, Qualcomm chipset'in e, modeli arkadaşlar. seksen dokuz sıfır dokuz modeli. Onu seçiyorum. Seçtim. Buradan Load X M L bölümünden arkadaşlar bakın tıklıyorum. Raw program bunu seçiyorum arkadaşlar. Peşinden de patch olanı seçiyorum. Zaten kendisi direkt e, zaten kendisi direkt bana seçmemi istiyor arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi şu an sadece tek yapmamız gereken cihazımızı e, download moda alıp bağlamak. Önce arkadaşlar cihazımızın pilini çıkartacağız. Evet arkadaşlar, yapmamız gereken şey şu. E, tekrar kapağını yerine takıyorum. Taktıktan sonra ses yükseltme ve alçaltma ikisini birden basıp arkadaşlar kablomu bağlıyorum.
Bakın burada Place Select and Exit olan bir modu seçin, e, portu seçin diyor. Bakın com kırkta geldi. Seçtim. Her şey seçilmiş durumda arkadaşlar. Bunu seçtik, bunu seçtik. Download modu aldık cihazımızı. Ve şimdi download'a basacağım ve başlatacağım yazılımı arkadaşlar. Evet, cihazımızı download'a aldık ve yazılım başladı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yazılımımız atılıyor. Gördüğünüz gibi yukarıda seçtiğimiz portu buradan görebiliyorsunuz. Buradan, buradan şimdi işlemimiz bittiği zaman zaten e, bu alta tamamlandı diye bir yazı çıkacak. Ondan sonra biz de cihazımızı tekrar açıp kapatacağız arkadaşlar. Yazılımımız devam ediyor. Burada önemli olan husus arkadaşlar, e, cihazımızın pili yüzde ellinin üzerinde dolu olsun ve ayrıca, ayrıca arkadaşlar ses açma ve ses kısma tuşu çalışsın. Çünkü çalışmıyorsa arkadaşlar bunlardan herhangi biri bozuksa e, o moda girmeyecektir. Girmeyeceği için de yazılım atamayacaksınız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada success yazıyor ama bunlar arkadaşlar yazdığı bölümlerdeki işlemini bitirdiği zaman o bölümle ilgili işlemin bittiğini söylüyor. Zaten e, yazılım bittiği zaman arkadaşlar cihazınızı kapatıp açacaktır ve e, şurada gördüğünüz butonlar aktif hale gelecektir. Bakın şu an sistem yirmi beşi yazıyor. Sistem yirmi beş dosyasını.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada download success dedi. Finish download dedi. E, işlemimiz bitti. Zaten bakın düğmelerimiz aktif hale geldi. Yani bu işlemini bitirdiğini söylüyor. E, şimdi yapmamız gereken arkadaşlar cihazımızın pilini çıkartıp tekrar geri takmak. Evet, cihazımızı açıyoruz arkadaşlar. Evet. Cihazımızın yazılımı güncellendi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi cihazımız açılıyor. Bir açılsın. Evet, evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bakın cihazımız sıfırlandı. Yeni versiyon yazılım yüklendi. Hadi başlayalım diyelim arkadaşlar. Devam edelim. Buraya atla diyorum. Sim kart takılı değil. Arkadaşlar atla diyorum şimdilik. Yeni olarak kurun diyorum. Bunları bitirelim arkadaşlar. Ondan sonra işimiz bitmiş oluyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yazılımımız bitti. Cihazımız hazır. Ee, burada tüm uygulamaları güncelledi. Yazılımımız güncellendi. Bu kadar arkadaşlar. Vestel beş bine yazılım atmak bu kadar kolay arkadaşlar. Yeter ki uygulamaları e, benim gösterdiğim şekilde kullanın. E, seçimlerinizi doğru yapın arkadaşlar. Burada e, dosya seçimlerini. Ondan sonra sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Ayrıca dediğim gibi cihazınızın portunun, özellikle U S B portunun ve diğer bölgelerinin çalışıyor olduğuna emin olun. Yoksa e, arkadaşlar sıkıntı çıkabilir. Bir ikincisi, yazılım atmadan önce muhakkak içinde bulunan Google hesabınızı da silmeyi unutmayın. Bu kadar arkadaşlar. Basit bir işlem. Kolaylıkla yapacağınızı düşünüyorum. Ee, bana destek olmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize kolay gelsin, iyi günler diliyorum arkadaşlar.